Şurada alalım. Tost ekmeği var sadece. Kahvaltımızı yaptık, kahvemizi de içtik. Şimdi etrafta biraz yürüyeceğiz. Şu an neredeyiz Mikail?
Şimdi neredeyiz? Seringöl'deyiz. Bu tarafı Mengen tarafına gidiyor. Mangal yapmak isteyenler bu tarafta yapabiliyormuş. İçer tarafta mangal yapmak, yer ateşi yakmak, ondan sonra tüp yakmak.
Gündüz hepsi yasak.
Hepsi yasak gündüz. Sabah 8.
Sadece akşam kampçıların ısınması için ateş yakmak serbest.
Aynen sabah 8'den akşam 8'e kadar yasak. Akşam 8'den sabah 8'e kadar da serbest.
Evet.
Şimdi Seringöl'ü bir gezelim o zaman. Burada da tabelalar var. Hani neler var? Onları gösteriyor.
Şöyle göstereyim.
Aynen harita var.
Otopark dışında da bu arada otoparklar dışında park etmek de yasak. Çünkü burada sonuçta yine işler yürütülüyor. Onları aksatmış oluyorsunuz.
Aynen. Mengen tabelasını da gösterelim. Seringöl'ün hemen yanında.
Aynen Mengen'e doğru gittiğinizde mangal alanı, mangallı piknik alanı bulunuyormuş.
Aynen. Ondan devam.
Şimdi Seringöl'den Büyükgöl'e doğru gidiyoruz. Doğru söyledim.
Aynen.
Bizim çadırımız.
İşte o görünen tam o.
Yakınlaştırayım.
Zaten işte sadece bir çayı kaldırıyor.
Çadırımız tam karşımızda şu an. Şimdi nereye gidiyoruz?
Büyük Gölü bitirdik, Derin Göl'e gidiyoruz.
Hadi o zaman gidelim. Nazlıgöl'den geliyorsanız yukarıdan gelirken hemen sağınızda kalıyor. Mescit ve lavabolar var. Lavabolar da yani temiz, hani bir kamp alanı için temiz. Sadece çamur var haliyle çünkü her yer zaten ıslak. Bir de Büyük Göl'ün hemen yanında yol kenarında bir kafeterya var. Kafeteryadan da çay, kahve, gözleme, menemen, işte sucuk ekmek falan satıyorlar.
Biraz pahalı ama.
Ya evet ya ama işte yani uzak olunca, tek olunca öyle oldu.
Mesela biz çaya 4 lira verdik.
Evet, çaya 4 lira verdik. Dün ailemizle gelmiştik. O an gündüz de ocak yakmak yasak olduğu için yakmamıştık.
Onun haricinde bir de restoran var. Diğer tarafta.
Yukarıda da restoran var. Evet, Habitat Restoran. Buradan bir de odun da alabiliyorsunuz bu arada.
Yani kömür, odun.
Hatta bir iki odun, kömür, bir iki kamp malzemesi de gördüm. Hatta belki hani kışın kullanılacak bir çadır değil ama çadır da satılıyor.
Hamak vardı.
Son anda çadır <laughs> kurmaya karar verirseniz bile kalabilirsiniz yani.
Aynen. Gıda türleri var genelde.
Evet.
Onun dışında çok bir şey yok.
Ekmek bile yok ama ekmek falan satılmıyor yani.
Aynen. Normal ekmek yok, tost ekmeği var.
Evet, onu...
Onu da satmıyor zaten.
Evet, tost almak istemezseniz tost <laughs> ekmeği alabilirsiniz. Normalde satmıyorlar da biz dün rica ettik, öyle aldık aslında.
Aynen.
Ay. <laughs> Mikail'i görebiliyor musunuz şu an acaba? Çünkü ben kısa olduğum için ben çektiğimde genelde sadece ben <laughs> çıkıyorum.
Kafam yarım çıkıyor, buradan çıkıyor. <laughs>
Dur ben seni tam göstereceğim. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Derin Göl.
Hadi.
Evet, aracınızla geldiğinizde, Büyük Göl'e indiğinizde otopark burası.
Çadırlı kamp alanı da burası, bu taraflarda. Bir de Nazlıgöl'ün orada bir kamp alanı vardı. Biz Büyükgöl'ün kenarına kurduk. Kimse de bir şey demedi.
Aynen.
Ya orada da zaten başka kampçılar da vardı. Bakın genelde şöyle göstereyim. Yani çok büyük bir araçları park, hepsini sığacak kadar büyüklükte bir park alanı değil ama işte karavanla kamp yapanlar sanırım ya burada ya da yol kenarında müsait yerlerde duruyorlar.
Bu arada hafta içi çok yoğun olmuyor deniyordu ama yine de bayağı var yani.
Ama bu işte yoğun olmayan hali mesela.
Düşün yani hafta sonu nasıl oluyor o zaman?
Evet.
Biz aslında burayı çok beğendik, Derin Göl'ü. Ama en çok beğendiğimiz Büyük Göl oldu. Büyük Göl'ün oraya kampımızı kurduk.
Evet. Bir de burası direkt kamp alanı olarak geçtiği için çok fazla çadır vardı. Biz biraz daha sessiz sakin bir yer istedik.
Aynen. Şuradan devam edelim.
Ah. Derin Göl'de bu kadar. Ağaç yapraklarının sarısı mı daha güzel, Mikail'in montunun sarısı mı daha güzel?
Benim montum sarısı da çok güzel.
<laughs> Burayı da tamamlayıp çadırımıza geri döneceğiz. Yanımıza bir şeyler alacak mıyız? Gerçi arabayla gideceğiz zaten.
Arabaya alacağız mecburen. Çünkü diğer yerlerin mesafesi biraz uzak.
Yanımıza arabayı <laughs> alacağız. Aynen. Seyir tepesine gideceğiz. Orada da zaten göreceğiz.
Bu arada dün araç girişi için 21 lira ücret verdik. Bugün sabah geldiler. Görevliler yanımıza geldi. Çadırımızı kurduktan sonra. Sabah geldiler, kamp çadır ücreti aldılar. Ona da 20 lira verdik. 2 gün için vermiş olduk onu.
Aynen. Onu tam anlamadık yani hem dün hem bugün için mi aldılar?
Bu arada. Aynen, biz de sormadık açıkçası.
Yoksa
Dünü de istemesinler. <laughs>
hani bugün de kalacak mısınız anlamında mı söylediler? Onu tam anlayamadık.
Aynen.
Ama işte araç giriş için 21 lira, çadır için de 20 lira ödemiş olduk.
Yani iyi oldu bizim için de. 2 günlük kampımız vardı zaten.
41 liraya gelmiş oldu işte 2 günlük kamp.
Aynen. Yedigöller kampımızı 41 liraya tamamladık.
Zaten çadırla kamp, evet zaten çadırla kamp için bence çok büyük paralar istemenin bir anlamı yok. Çünkü çadırla kamp seçeneğini seçen insanlar uyguna gelmesi için onu seçiyorlar.
Ha, tabii. Bu arada odunun torba halinde satıyorlar odunları.
35 lira.
35 lira torbası. Kömürün torbası da 25 lira yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. Yani
20 lira da olabilir. 20 mi 25 öyle bir şey.
biz 2 çuval aldık. Bir çuval bize dün yetti, çok rahat yetti. Çünkü zaten bütün akşam cayır cayır ateş yakacak kadar bir soğuk yoktu.
Aynen. Bir de onun dışında çevreden odun bulabilirseniz o ekstra oluyor.
Evet.
Ve odunlar da biraz ıslak olduğu için yavaş yavaş yanıyor. Güzel oluyor yani.
Evet.
Yetiyor. O zaman gezelim biraz. Sonra da biraz fotoğraf falan çekelim.
Hadi gezelim. Evet.
Bu arada en kalabalık yerler de Deringöl ve Büyükgöl'ün etrafı. Bunu hem kamp yaparken gördük, yani çadır kuranlar için söylüyorum. Hem de gezmeye gelenler için. Hatta gezmeye gelenler daha çok Deringöl'e geliyor sanki.
Çünkü hem araç parkına yakın, park alanına yakın.
Bir de en büyük göller bunlar olduğu için muhtemelen.
Bir de en büyük ve en güzel göller bunlar.
Evet.
Kuru Göl de güzel aslında. <laughs> Hiç su yok içinde.
<laughs> Ay evet. Bir de kuru göl var ya. <laughs> Gerçekten de kuru göl yani. <laughs> Adı gibi. Her yeri gösterdik. Çadırımızı göstermeyi unuttuk. Biz 10 gün boyunca bu çadırımızda konaklayarak gezmeye çalışacağız elimizden geldiğince. Ve çadırımızı o kadar güzel bir yere kurduk ki. Bakın şimdi. Buradan düşmeden inebilirsem şuradan göstereceğim. Uyandığımızda manzaramız işte bu oldu.
Kartpostal gibi değil mi?
Evet, çok güzel.
Muhteşem bir manzara ya. Ceviz mi koydun içine?
Gölü görüyor musun?
Hayır. Aa. Kapankaya Seyir Terası'na geldik şimdi. Bakalım burası nereye görüyormuş. Az önce de neydi adı? Atmaca Seyir Terası'ndaydık. O büyük gölü görüyordu. Büyük Göl, Derin Göl ve Nazlı Göl görünüyormuş buradan. Bakalım nasıl görünüyor.
Evet.
Göl görünmüyor ki zaten üzerindeki şeylerden.
Ha? İyi bari artık.
Tam İsmet.
Geceden beri yağmur yağıyor. Tıkır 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 çok güzel yağmur yağıyordu bütün gece. Şimdi biz toplandık uyanır uyanmaz. Yolumuza devam edeceğiz çünkü.
Bartın'a gideceğiz.
Evet, yani inşallah <laughs> gideceğiz.
Gidebilirsek. <laughs> Ama çok güzel yağıyor ya. Böyle insana huzur veriyor. Çadıra da Evet.
Zor şartlarda ayakkabımı giymeye çalışıyorum. Mandalina.
Tabii ki çok iyi olur.
Afiyet olsun.
Benim ilacım bu.
<laughs> O yüzden getirdim zaten. Eşyaları arabaya götürdük. Ya aslında ayrılmak istemiyorum ben, biliyor musun? <laughs> Hava çok güzel. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi kalan eşyalarımızı da toparlayıp yola koyacağız.
Zaten çok bir eşyamız kalmadı sanırım. Arabaya sığabilirsek yola çıkacağız.
Aynen. Sığdıracağız mecbur.